Yazı tura atışında sodyum geldiğine göre fayans üzerindeki ayak izleri aşağıdaki seçeneklerden hangisi gibi olmalıdır? İsmail yürüdüğü kısımda yazı tura atışında gelen element metalse mavi, ametalse kırmızı renkte ayak izi etiketini kullanacakmış. Sodyum metal, hidrojen ametal. Dolayısıyla sodyum geldiğine göre yüzeyi parlaktır. Metallerin yüzeyi parlaktır, işlenebilir, tel ve levha haline getirilebilirler. Isı ve elektriği iyi iletirler. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Ametallerin ise yüzeyleri mattır, işlenemez, kırılgandırlar. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneği olur.